Zaten biz her sene iftar programı veriyorduk Kırmızı Şimşekler olarak. Elimizden gelen imkanlarda Düzcespor'u destekleyen bir taraftar grubuyuz. Her sene de yapıyoruz bunu. Bu programa da sağ olsun kardeşlerimiz, abilerimiz, dostlarımız, işte topçularımız, yönetimimiz katılıyor her sene. Allah razı olsun hepsinden. Her sene yaptığımız bir şey yani bu iftar programı.
Çok güzel bir organizasyon. Seve seve geldim. Allah kabul etsin diyorum. İnşallah eski günlere döner Düzcespor. Seneye öbür sene çok daha iyi olacak Düzcespor, inanıyorum ama sahip çıkılması lazım.
Sayın Başkanımız Gökhan Kapoğlu geldikten sonra bizi göreve getirdi. Biz 2 yıldan beri, 2,5 yıldan beri hem futbol okulları hem üst tarafta hiç şikayet etmeden, eksiklerimizi çok gündeme getirmeden sürekli çalışıyoruz. Biz aslında bu başarıyı 5-6 yıl sonra bekliyorduk ama ikinci senemizde geldi. Bir kere şampiyon olmayı çok istedik yani bu memleket için ama finaldeki rakibimiz de fena bir takım değildi. Kazanabilirdik. Hani istediğimiz sonuç ortaya çıkmadı ama Türkiye ikincisi olarak tarihimizde ilk defa kupayı Düzce'ye getirdik. Bu organizasyon çok güzel bir organizasyon. O yüzden çok mutluyuz. Ben ve koordinatörlüğü yapmış olduğum Düzcespor'da teknik ekip ve bütün futbolcular adına bu kupayı aldık ve bunu başkanımıza hediye ettik. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Turnuvaya ilk kez katılmamıza rağmen oradaki iyi mücadelemizle iz bıraktık. Turnuvanın en değerli oyuncusunun bizim takımdan seçilmesi de bizi sevindirdi. Yani bu biz 2 senedir altyapıda çalışmaktayız. Bu 2 sene içinde bu finale oynamak bizim için büyük bir başarıdır. Tabii daha yolumuz çok uzun. İşimiz burada bitmedi. Allah'ın izniyle bunu şampiyonluklarla taçlandırmak istiyoruz. Önümüzdeki seneler en önemlisi Düzcespor A takımına oyuncu vermek istiyoruz.
Yönetimimiz bu sene çok ciddi işler yaptı. Bize destek oldu. Altyapıdan sorumlu başkanlarımız, yöneticilerimiz. Biz de onların bu emeğine karşılık verdik ve Türkiye ikincisi olduk 19'da. 17'de de önümüzdeki hafta playoff'a gidiyoruz. Ankara'da Karşıyaka'yla oynayacağız. İnşallah oradan da başarılı olup playoff'lara katılmak istiyoruz. Yani bugünümüze çok şükür, bugünkü güzel organizasyonu yapan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum, taraftar grubumuza. İnşallah el birliğiyle, gönül birliğiyle ileriki senelerde hedefimiz olan A takımı oyuncu verme işlemini gerçekleştireceğiz.
Evet, Allah bozmasın diyoruz. Eğer Ramazan birlik beraberlik ayıysa işte burada birlik beraberlik var. Ete kemiği bürünmüş hali. Bu gençler yağmurda, çamurda Düzce'nin takımına, Düzcespor'a sahip çıkarak aslında Düzcelilik ruhunu yaşatıyorlar. Hepsi bizim çok kıymet verdiğimiz, çok değerli kardeşlerimiz. Biz de elimizden ne geliyorsa onlar için her zaman yapacağız. Hep birlikte hem Düzce'mizi hem Düzce sporumuzu hak ettiği yerlerde görürüz inşallah.
Kırmızı Şimşekler!